Eyvallah dedem.
Usta tamam sıkma canını artık ya. Bakacağız bir çaresine.
Aga bak bak habere bak. İsviçreli bilim adamları insan ömrünü yüz yıla çıkartmanın formülünü arıyorlarmış.
Oğlum ben yüz sene yaşamak istemiyorum ki.
E zaten İsviçre'de de yaşamıyorsun yani.
Konu kilit. Tebrik ediyorum.
Konu kilit. Ya zaten yüz sene yaşasan ne olacak? Normalde insan ömrü ne kadar biliyor musun toplamda? Dört ay.
O ne lan?
Ya günde sekiz saat uyuduğunu düşün. yetmiş beş yılda yaşadığını. Aç hesap makinesini.
Açtım.
Sekiz saat çarpı üç yüz altmış beş gün.
iki bin dokuz yüz yirmi saat.
Çarp onu yetmiş beş yılla.
iki yüz on dokuz bin saat.
Böl yirmi dörde.
dokuz bin yüz yirmi beş gün.
Sonuç?
yirmi beş yıl. yirmi beş yıl uyuyor muyuz biz be? Yuh!
Aynen.
Oğlum siz kafayı mı yediniz? Ha? Manyak mısınız lan siz? İnsan günde sekiz saat uyuyorsa, günde yirmi dört saatse üçte birini uykuda geçiriyor demektir. E böyle yetmiş beşi üçe. Ne yapıyor? yirmi beş. Niye uğraşıyorsunuz bu kadar?
E onunla da bitmiyor ki dedem şimdi. Mesela günde ortalama bir saat yemek yediğini düşün. yetmiş beş yılda üç sene yapıyor, üç sene. Bir saatte çok affedersin tuvalete gittiğini düşün. Üç senede o yapıyor. Hadi iki saatte televizyon izledin. Altı yıl, altı yıl, yuh.
Aga attım beynimin başıma. Ya bir insaf et, bir sus gözünü seveyim.
Onda da bitmiyor. Trafik var. İki buçuk saat. O da ediyor sana ortalama sekiz yıl biliyor musun? Sekiz yıl trafik. Öyle hesaplar ya.
Beyler, gelin benimle.
Hayırdır?
Çok acil bir durum var, gelin.
Kim bu adam ya? Allah Allah. Ah, hoş geldin. Sinan'ı soracaksan evde değil.
Burada olmadığını biliyorum. Poyraz'la konuşmaya geldim.
Poyraz evde ama müsait değil.
Girebilir miyim?
Tabii. Buyur.
Nerede Poyraz?
Duşta Poyraz.
Hmm. Yanlış bir zamanda mı geldim?
Dünyaya mı? Bilmem.
Poyraz'la fazla vakit geçiriyorsun galiba. Onun gibi konuşmaya başlamışsın.
İnsan sevdiğine benziyor ister istemez.
Ee, Ayşegül, ne yapsak? Allah'ım bu ne yakışıklılık ya. Yemin ederim utanmasam kendime aşık olacağım. Bak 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 şuna bak. İşte bu, bu. Gel bakalım inatçı.
Ee, baban nasıl? Çıkmış galiba. Gerçi öyle adamlar için hapse girmek çıkmak pek zor değildir.
Buraya niye geldim bilmiyorum ama zorlama beni.
Biliyor musun Sinan da gelmek istedi bugün ama ben istemedim. Çünkü sen yanında olduğun sürece Sinan babasını göremeyecek.
Allah Allah. Nedenmiş o?
Çünkü oğlumun ahlakının bozulmasını istemiyorum.
Tamam. O zaman o dedesiyle görüştürmeyeceksin. Şantajcı, komplocu dedesiyle.
Benim babam saygın bir adam. Torununun iyi bir hayat sürmesini istemesi suç mu?
Yok, suç değil. Babasının hayatını karartması büyük suç ama. İyi bir adam olsaydı sen böyle...
Böyle ne? Söylesene böyle ne?
Begüm, senin kalbini kırmak istemiyorum. Lütfen anla. Poyraz.
Efendim?
Eski karın geldi.
E, duymuştur bir yerden.
Ya baba bizden biri söylemese nereden duyacak?
Sema zaten söylemez.
E biz de söylemedik.
Ayşegül'ü biliyordu diyeceğim ama ne alaka?
Ha. Dedem Poyraz biliyor muydu?
Dün gece buradaydı.
Hah, al işte.
Ya saçmalama Sadrettin. Adam bizim için canını feda etti.
Ya baba nereden biliyorsun? Orada mıydın? Belki tezgah.
Ya başlama yine, başlama. Ya hayır, hayır. Ya Poyraz olamaz.
İyi de baba, Zafer'e de seni o yem etti ama.
Hah.
E kurtaran da oydu. Ona ne diyeceksin?
Ya adam eski polis falan ama ben de beklemem Poyraz'dan bu kadarını.
Baba, bence haberi uçuran o. Sen bana birkaç gün müsaade et. Ben bunu bir takip edeyim, bir bakayım kimlerle görüşüyor. Çok değil ya, birkaç gün. Tamam, belki Poyraz değil. Ama kesin olan bir şey var. Buradan bir yerden haber gidiyor.
E peki. Tamam, nasıl istersen. Bak eğer yanılıyorsan herkesin içinde burada Poyraz'dan özür dilersin ona göre.
Hayrola Begüm?
Konuşmaya geldim.
Ne konuşacakmışız?
Özel.
Otur. Otur, otur. Benim seninle konuşacak özel bir şeyim yok ki benim.
Bu kadın için oğlunu feda ediyorsun.
Bak bir konuda anlaşalım. Bir daha Ayşegül için bu kadın dersen kalbini kırarım senin.
Benimle böyle konuşamazsın. Ben senin çocuğunun annesiyim.
Biliyorum, bilmez miyim? Maalesef öylesin. Maalesef öylesin.
Bunu sen istedin.
Neyi ben istemişim?
Yemin ederim bir daha asla Sinan'ı göremeyeceksin.
Ya saçma sapan konuşma. Senin baban olacak herif ayıramadı bizi. Sen mi ayıracaksın Allah aşkına ya?
Ben buraya insan gibi konuşmaya geldim ya. Bir dayak yemediğim kaldı. Ne yaptım ben sana?
Of!
İkiniz de göreceksiniz.
Ha, tamam tamam hadi. Bir daha da gelme olur mu?
Poyraz sakin, abartma.
Ruh hastası ya. Nerede bir ruh hastası var beni bulur. Nerede bir manyak var beni bulur. Manyak mıknatısı var sanki benim üstümde. Hepsi beni buluyor ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.